Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ne yapıyoruz? Dediğimiz gibi, daha önce dediğimiz gibi Esple'nin dikilişi, takılışı, her konuyla alakalı hepsini şu an işleyeceğiz arkadaşlar. Hem de uzun süre işliyoruz. Bu videoyu kesinlikle tamamını kaçırmadan izleyin. Evet, şu anda kenarını dikiyoruz arkadaşlar. Burayı az dikiyorum, 3-3 dikiyorum. Evet arkadaşlar, şu an kenarın birini diktik. Yakın gel Ahmetciğim.
Evet.
Evet, görüyorsun. Bu kenarı aşağı kadar diktik. Şu anda şöyle geliyoruz. Diğer kenardayız. Diğer kenardayız arkadaşlar. Şöyle geldik. Bunu da kıvırıyorum. 3-3 gibi. Şöyle bir attım. Şöyle bakın. Şöyle. Şöyle bir atıyoruz. Bir daha atıyoruz. 3-3. 6 gibi. 6,5 gibi.
Bunu da sonuna kadar yine böyle yapıyoruz değil mi?
Makinenin sonuna kadar yine dikiyoruz. Makinenin ağzına veriyoruz. Zikzağımızı atıyoruz. Evet. Şurayı da çek Ahmet. Şu elimi mesela. Elimi de çek ki.
Tamam.
Yok yok, şurada yakın gelmeni isteyeceğim. Neyin nasıl olduğunu.
Tamam.
Şimdi burayı görünmediği için şöyle bir tane kıvırıyorum bakın. Bak şöyle.
Evet.
Üçlüyorum. İlk 3. Şöyle kıvırıyorum. Burada elimi ikinci 3 aldım.
İkinci üç aldık.
Elimi yokluyorum. Şurada sıfırlanmış. Böyle tuttum şu an. Az da alttan çektim. Şuradaki böyle şu tarafa kendini otomatik olarak aldı.
Kırışıklığı şeyi giderdi.
Aynen, ondan sonra tık tık bastık.
Ve bu şekilde sonuna kadar yine
Biraz da aynen bu şekilde sonuna kadar dikiyoruz. Biraz da asılın arkadaşlar.
arada şey kalmasın değil mi? Böyle kırışık bir yer kalırsa orada bir bozukluk olur. Doğru mu İsmail?
Aynen, hem öyle hem de dikiş çekmesin arkadaşlar.
Hmm.
Bak şurada kaçırdım, görüyor musunuz? Bak. Bak kaçtı.
Hmm.
Onu yine birazdan ayarlarız yine.
Şimdi ya kaçan yerler tekrar aynı yerden bir daha şey yapılıveriyor.
Tabi dikilir.
Evet arkadaşlar, şu an fonumuzun yan kenarının sonuna doğru geldik. Devam ediyoruz. Arada bir makinenin ağzını arada bir şöyle kaldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Niye? Haliyle ip oluyor, dikişler oluyor. Böyle bir fonu, böyle bir fon olsun, tül olsun böyle bir gerdiriyor.
Ha, çekme yapıyor öyle mi?
Aynen aynen onu şu an şöyle şöyle gelelim ki arada bir kaldıralım. O yok olsun. Tamam. Bak şurada da bir potluk yaşamıyoruz Ahmetciğim. Bak görüyor musun? Şu an pot olan tarafa gidiyorduk tam da.
Evet, orada da bir.
Şunu da gelmişken görünüyor değil mi?
Tamam. Evet evet, görünüyor şu an. Orası dikiş kaçmış oradan.
Şu anda şöyle yapayım ki daha iyi. Ana şunu unuttuk bak, görüyor musun?
Işığı biraz daha kapatırsak daha net olur.
Heh.
Evet, şu an daha net oldu.
Şöyle geldim. Aynı dikişin üzerine. Nereden kaçtıysa. Çok asılıyorum burayı. Tam üstüne bindirmek için. Tam aynı dikişin üstünden gitmek için. Çok asılıyorum. Şöyle hallettik bakın.
Evet. O kısmında makasımızla.
Şurayı da bir makas yardımıyla aynen şurayı aldık mı? Şimdi yine öbür dikişe gidiyoruz. Şöyle güzel bir açı yakala Ahmetciğim öbür dikişe giderken böyle bak mesela.
Evet.
Şurada yok. Neredeydi?
Kontrol ederek gidiyoruz değil mi? Eğer bir yerde kaçak varsa yine aynı şekilde.
Aynen aynen. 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 Şurada bak geldi. Bak görüyor musun?
Evet.
Şişman.
Evet.
Orayı da hemen katıyoruz içine. Nerede kaçmış? Şurada kaçmış. Asılıyorum arkadaşlar. Tam üstüne bindiriyorum. Mesela bırakıyorum.
Tamam.
Burada oldu şu anda.
Şimdi kenar dikimimiz bitmiş mi oluyor İsmail?
Kenar dikimimiz bitti. Şimdi üst dikime geçiyoruz.
Üst ve alt dikime geçiyoruz öyle mi?
Alt dikimine sonra geçeceğiz.
Altı olacak mı?
Evet, alt dikimine sonra geçeceğiz. Üst dikimine, evet arkadaşlar, çok sorulan, merak edilen ekstra for, ess pile, dalga pile de deniyor. Şimdi onun dikimini gerçekleştiriyoruz. Evet.
Bunun diğerlerinden farkı ne İsmail?
Diğerlerinden farkı dalga dalga büyük ve geniş durması. Ve yani her tüle, her fona şekil olarak kesinlikle çok güzel durması.
Ha, şekil olarak daha hoş duruyor öyle mi?
Biz bunu nasıl uyguluyoruz arkadaşlar? Onu da göstereyim şimdi.
2.
Evet arkadaşlar, şimdi ekstraforu uyguluyoruz. Ben nasıl dikiyorum? Ben şu anda böyle bunun üstüne koyarak dikeceğim. Buradan böyle dikiş gideceğim. Ama siz farklı yöntemlerle şöyle de gidebilirsiniz. Onu da gösteririm de. Yine şöyle de gidebilirsiniz. Mesela.
Ters olarak mı?
Yok, ters olarak değil de. Şöyle. Şöyle de dikebilirsiniz arkadaşlar. Bak şöyle.
Ha, o zaman şeye göre değişiyor. Kişinin dikimine göre.
Öyle de dikebilirsiniz. Aynen aynen. Kişinin dikimine göre şöyle de dikilebilir. Yani Dediğimiz gibi tamamen şöyle de dikilebilir. Yani bir tane 7 kıvırırım. Bunun üstüne böyle dikebilirim mesela. Şöyle de dikebilirim. Direkt böyle de dikebilirim.
Ha, direkt kıvırmadan da dikilebiliyor.
Aynen aynen tamamen biz
O kişinin isteğine göre nasıl göz hitabı olursa ona göre dikimini yapıyor o zaman.
aynen aynen aynen. 3 tane şeyine göre biz şu anda böyle dikeceğiz arkadaşlar.
Müşteri şey diyor mu İsmail, yani bununla alakalı mesela şöyle dik böyle dik diye söylüyor mu yoksa?
Müşteri onu bilmez. Onu pek bilmiyor müşteri.
O zaman şey yapıyorsunuz siz dikiyorsunuz, bir gösteriyorsunuz, beğenmezse şu şekilde değiştir diyorsunuz, öyle mi?
Aynen aynen. Müşteriyi biz aydınlatmaya çalışıyoruz.
Tamam, anladım.
Şimdi başladık arkadaşlar.
Şuradan daha bir şeyden alayım ben de.
Evet, şurayı da şöyle.
Sen şimdi oraya ucunu dikeceksin, arkaya kıvıracaksın değil mi?
Aynen öyle Ahmetciğim, aynen.
Tamam, bunu sonuna kadar bu şekilde dikeceğiz.
Sonuna kadar gidiyoruz yine aynı şekilde. Aynen bu şekilde gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yine fonumuzun iyi yüzüne dikiyoruz arkadaşlar. Bakın fonumuzun iyi yüzüne dikiyoruz. Üst tarafına dikiyoruz şu anda. O çok önemli. Bazen karıştıranlar olabiliyor. Fonumuzun ön yüzüyle gidiyoruz şu anda. İyi yüzüyle. Ön yüzü diyorum da belki karıştırabilirler. İyi yüzü. Yani dikildiği zaman bu yüzü sizlere bakacak arkadaşlar. Bu arada arada yenilemek istiyorum. Kanalımıza abone olun. Destek verin arkadaşlar. Yani uğraşıyoruz. Yeni bilgiler çıkarmaya çalışıyoruz. Belki biraz ağır kalırız. Belki istediğiniz videoları anında çekemiyoruz olabiliriz ama şu an için iyi gidiyor.
Destek bekliyoruz.
Destek bekliyoruz Allah'ın izniyle.
Herhangi bir yorumlara zaten bir şeyler yazarsanız biz onların da videosunu çekmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Aynen aynen. Yorumları kesinlikle yazın. Yorumlar daha önceliğimiz tabii.
Evet.
Yorumlar önceliğimiz.
Aklınıza bir şey takılırsa mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Biz gördüğümüz an dönüyoruz. Herhangi bir video istediğinizde zaten o videonun çekimini de yapıyoruz sizlere.
Ahmetciğim maşallah patır patır konuşuyor ama biraz ağır konuş, böyle olmaz.
Tamam.
<laughs>
Şimdi sona doğru geldik.
Evet, sona doğru geldik arkadaşlar. Buradaki şurayı şöyle, şurası gitti. Geliyorum, geliyorum, sıfırlıyorum.
Sıfırladık.
Evet. Zikzağımızı attık. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi şu an şu görüntüyle biraz çek Ahmetciğim.
Evet.
İyi yönü, fonumuzun iyi yönü, müşteriye size bakacak yönü.
Evet. Fonumuzun
Bu da direkt bunu böyle uyguladık. Şu anda bak çeviriyorum. Çevirdiğim zaman, şunu şöyle katladığım zaman bu da böyle dikiş. Şuradan da dikiş attığımız zaman
şimdi bu şekilde bir de sona kadar o şekilde dikeceğiz değil mi?
aynen aynen bu şekilde bir de sona kadar gideceğiz.
Şimdi tersten devam edeceğim.
Aynen. Şimdi şöyle gidiyoruz.
Şimdi o kısmı da alayım ben.
Aynen. Şunu da şöyle al.
Evet, ters çevirdik. Şimdi arka tarafından dikime devam ediyoruz.
Aynen aynen. Aynen öyle Ahmetciğim, aynen.
Orada herhangi bir pay bırakıyor musun İsmail?
Bunu biraz
Yoksa orayı da şu uç kısmı sıfıra sıfır mı yapıyoruz şurayı?
yani aynen şöyle şöyle yapmaya çalışıyorum. 0'a 0 gibi dediğin gibi aynen.
Tamam.
Geliyoruz şunu şöyle güzelce ne. Zikzağımızı attık. Şu çok önemli Ahmetciğim. Yani şurada şöyle kesinlikle çok düzeltilmesi gereken bir şey bak. Şuraları falan.
O zaman yine çekerek dikime devam edilecek değil mi?
Tabi tabi aynen aynen.
Asılarak.
Böyle çekerek asılarak yavaş yavaş devam ediyoruz şu an için gene. Şu tabi bunu bundan sonra dikişten sonra bir ütü yaparsanız da fena olmaz. Ütü zaten olacak ama.
Ütü nasıl yapılır zaten onun da videolarımızı attık. Yani kolay tekniklerini sizlerle paylaştık.
Aynen aynen. Bakın mesela şu an böyle sallıyorum. Kumaşı serbest hale getiriyorum şu anda. Onlar yani yaptıkça alışacaksınız büyük ihtimal. Çünkü biz ne kadar da anlatsak da tabii bizimkiler ama iyi netice doğuracak şu anda. Ben iyi netice doğurduğuna dair mesajlarınızı da yazarsanız çok seviniriz. Ya sizin şu tekniğinizi kullandım, güzel oldu derseniz, yazarsanız yani hoşumuza gitmez değil, değil mi Ahmetciğim?
Evet.
Biraz yavaş dikiyorum ben hani görünmesi açısından. Arkadaşlar siz de böyle. Bunda bir de şey var. Şu ekstraforu ben bir kere kullandım. Bir kere kullandım, söktüm. Biraz da dalgalanmalar o yüzden olur arkadaşlar. Aklınıza bir şey gelmesin. Normalde sıfır yapmış olsaydım dümdüz olurdu. Şu an mesela bak bir şey oynamadım. Burada dalgalanma var. Kırık dalgalanması var. Daha önce ben aynen daha önce kullanmıştım.
Onu asılınca zaten yine şey oluyor.
Aynen müşterimin birine. Şu anda söktüm.
Normalde bu dikim için biz bir tane espileden söktük ve dikimini size göstermek için söktük.
Evet, evet. Evet arkadaşlar şu anda geldik. Şu anda ütümü yapacağız.
Dikimi tamamladık.
Ütümüzü yapacağız. Burada dalgalanmalar var görüyorsunuz. Az önce ben dediğim gibi ekstraforu müşterinin şeyinden söktüm dedim ama hani kullanmadığımız müşterinin şeyi bu. Şu anda sizde bu dalgalanmalar
Normalde sıfır takıldığı için bu dalgalanmalar olmuyor.
tabi tabi olmaz olmaz bu dalgalanmalar olmaz.
Biz deneme amaçlı size göstermek için bir tane şu an dikim yaptık.
Aynen bak şöyle üstünden geçiyorum ütünün. Kenara da fazla girmeden şöyle. Bakın.
Evet, ikisinin farkı belli.
Dalgalanma yok. Aynen. Yani
Normalde müşterimize taktığımızda dümdüz oluyor.
dümdüz olur. Yani bu iki kere kullanıldığı için dalgalandı.
Evet. Evet.
Değilse dalgalanmaz. Ekstra da sert olduğu için haliyle tabi ikinci sert olduğu için yani nasıl bükersen o hale geldiği için böyle oluyor açıkçası.
Şimdi dalgalanmamızı bitirdik.
Şöyle kenarına rahat vuracağım. Fazla vurmayacağım.
Sizler daha güzel gözüksün diye şu an ütümüzü yaptık. Ve dümdüz gördüğünüz gibi her az önceki dalgalanma tamamen bitti.
Evet arkadaşlar. Ahmetciğim.
Ya olur da sizin evde de bir yıkama olur, bir şey olur değil mi İsmail'im?
Aynen.
O zaman dalgalanma olursa bu şekilde ütülediğinizde eski haline dönüyor.
Ben Ahmetciğim şurada takımı iki halde göstermek istiyorum. Sonra yine basit olanı burada göstereceğiz yine. Takımı yani kornişe takılış anlayışını iki halde göstereceğim.
Evet.
Hangisi kolay olursa müşterimiz onu deneyebilir. Sıkıntı yok. Bize kolay olan nedir?
Tamam.
Mesela onu anlatayım. İlk başta bunlar ipli rulet. Görüyorsunuz ipli rulet. Kornişe geçer.
Bu sadece bu şeyde kullanılıyor değil mi?
Tabii.
İpli rulet dediğin sadece bu espilede kullanılır.
Aynen. Bu espride kullanılır. Başka bir şeyde kullanılmaz.
Evet.
Bunu ilk başta kornişe takıp, kornişe takılı değil mi bu şu anda? Bu da bunda takılı olması lazım. Durun gösterelim ya da şöyle birkaç tane takalım. Ne olacak? Bir şey olmaz.
Bir iki de evet, bir iki tane takalım.
Şimdi şunu böyle taktık. Tam net gözükmüyorsa şöyle döndüreyim.
O taktığımızın ismi salyangozu değil mi? Yani şimdi evet, yani kırılır, müşterimiz perdecide ne diye bakmam lazım dediğinde bilmesi lazım.
Bu salyangoz aynı. Takıyorum. Çeviriyorum. Aynı. Takıyorum. Çeviriyorum. Şimdi bu böyle olacak. Aynen. Bunda sıkıntı yok. Bunu isterseniz buraya böyle takıp
Bakayım dur nasıl taktın? Ha, direkt oradan
aynen zor değil. Şöyle hemen yine net. Dur yanlış aldım. Ha, şunu alacaktım.
şeyden alacaksın. Rulo, ipli rulet.
Bak yanaştırıyorum. Takıyorum. Şurayı biraz gerdiriyorum. Taktım. Bir daha takıyorum.
Tamam, yuvasına oturdu mu? Tamam.
Aynen aynen. Bir daha takıyorum. Yine bu zor olan. Şu anda. Şu anda bunu böyle götürüp böyle tek tek şuradan düzelterek böyle kornişten geçirebilirsiniz. Böyle böyle geçirebilirsiniz.
Bu zor olanı.
Bu zor olan.
Kolay olan da direkt kornişe bunu takıp tamam.
Aynen. Zor olanı ama kolay olanı şimdi birebir uygulayacağız zaten. Söküyorum bunları. Söktüm. Evet. Bu. Şunları belirli aralıklarla sayarak yapalım da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şunu biraz daha büyükleştirelim. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 yaptım değil mi arkadaşlar?
Mesela 15, 15, 18 olsa şey mi?
15, 15 olmaz. Olmaz.
Yine şey mi olur?
1, 2, aynen aynen. Dalgayı tam vermez. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Böyle sayarak sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam. Bunun hepsini sonuna kadar takıyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şu anda salyangozları taktık. Eşit şekilde. Görüyorsunuz, eşit şekilde salyangozlar takıldı. Sonuna kadar böyle gittik. Evet arkadaşlar. Şu an ne yapıyoruz? Şu an basit bir şekilde takılacak şekilde olan hali anlatıyoruz. Şu an <coughs> takıma geçiyoruz. İpli ruletimizi alıyoruz arkadaşlar. <coughs> Görüyorsunuz.
Evet.
Aldık. Ahmetciğim gidiyoruz.
Geldik. Kornişimizin olduğu kısım şurada denememizi yapacağız.
Aynen. Şimdi yakın gelebilir misin Ahmetciğim?
Evet.
Tek tek takıyorum. Böyle takması daha kolay. Böyle çok kolay.
Perde takar gibi değil mi?
Aynen bak takıyorum. Aynen normal düğme var ya. Aynı onun gibi takılıyor. Bak.
Biraz daha yakınlaşayım.
Şöyle yapayım.
Evet. Tamam, bu şekilde hepsini.
Bu şekil gidiyor. Aynen.
Evet.
Bu şekil gidiyor ama ince ayrıntı yine. Orada kaç tane salyangoz taktıysak bunu ona göre takabilirsiniz. Veya elinizde fazla varsa fazla takın. Fazlaları da boş durabilir.
Ha, 15 tane az önce 15 tane salyangoz taktıysak mesela 15 tane de bundan takacağız.
15 tane takmanız yeterli. Aynen aynen.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an salyangozu takılı olan ve ipli rulete geçireceğiz. Şurayı gösterebilir misin Ahmetciğim?
Evet.
Şurayı gördüğünüz gibi o delikten, ipli ruletin deliğinden böyle oturtacağız. Gel Ahmetciğim.
Normalde sayımızdan birazcık fazla koyduk değil mi? Eğer fazla olursa.
Aynen aynen. Şu an gözükür mü bilmiyorum. Sen de şuraya çık Ahmetciğim. Şunun bir kenarına bassana zahmet.
Tamam.
Daha iyi görüntü alalım.
Tamam, geliyorum.
İzleyicilerimizi ben çok düşünüyorum.
Net görsünler dediğin gibi.
Aynen bakın. Sivri yer, boşluk, basıyorum.
Dur, şu kapattı önümü.
Oturdu. Dur bir daha. Oturtuyorum. Bakın. Oturdu. Bu kadar.
Bu şekilde.
Aynen. Sonuna kadar takıyoruz böyle. Yani çok kolay.
Bir de şuradan alayım bir saniye.
Al. Görebilecek misin oradan?
Bakıyorum bir saniye.
Takıyorum. Ben takamadım.
Evet, buradan daha net.
Net mi? Dur o zaman şöyle biraz daha açalım. Bakın.
Ha, evet.
Oturdu.
Bu şekilde burada daha net oldu.
Aynen. Böyle böyle takarak bitirdiğimiz zaman ortaya çıkmış olacak zaten.
Bizde mesela şu an 11 tane salyangoz var değil mi şunda?
Aynen. 11 tane ben fazladan fazladan taktık.
Evet, biz fazladan taktık. Normalde kaç tane salyangoz varsa o kadar ip ruletten şey yapıyoruz.
Aynen aynen. Şu an görüntü şurasını görüyorsun değil mi Ahmetciğim? Taktım ama olmadı diyenler var.
Evet.
Bilmeyenler için söylüyorum. Mesela bak şurası oldu değil mi? Şurayı bir ileri itiyoruz. İleri arkadaşlar, şuraya yana alıyoruz. Pardon, burası. Şurayı itiyoruz bu sefer.
Bak çıktı. Böyle iterek, alarak veya iterek gidiyoruz.
Evet, az önceki şey.
Bakın itiyorum, çıktı. Ya alarak ya iterek. Durumuna göre, perdenin durumuna göre. Bakın.
Evet.
Gördünüz mü şu an nasıl güzel oldu. Şu an aşağıya düzeltelim.
Dur bakalım, bakalım.
Düzeltelim.
Şeyden bakalım şu an. Aşağı kısmını düzeltmesini de yukarıya göre yapıyoruz değil mi İsmail?
Aynen aynen. Ya şu an bu yere dokunmazsa kendisi otomatik olarak durur zaten. Ama bizim sizlere bilgi amaçlı sunduğumuz için.
Evet. Ve çok güzel durdu.
Aynen.
Yukarıdaki düzeltmeyi dediğin gibi birisini ileri diğerini geriye ataraktan düzeltiyoruz.
Aynen aynen aynen. Şurası neden böyle çıktı derseniz arkadaşlar sorusuna. Bunun tam dengeli dikmediğimiz için böyle de çıkabilir. Yani şunu şöyle de yapabilirsiniz isterseniz bak. Şöyle. Şuraya bir düğme yardımıyla. Yani bilmeyenler için ben bunu dengeye getiririm. Ama siz getiremezsiniz diye. Bak o kadar fazlalık vardı. Bakın büktüm. Bir daha büktüm. Böyle şuradan bir ne derler buna?
Bir tane de
Final atarak, şuradan bir final atarak kendine getirebilirsiniz. Ya da isterseniz böyle de durabilir bakın. Ha bu da oluyor mu?
oraya final atılırsa o şekilde de güzel durur.
Aynen aynen.
Biz deneme amaçlı yaptığımız için o uç kısımları şey yapmadık.
Aynen. Çoğu da böyle yapıyor mesela.
Evet.
Sağ sol yapıyor. İkisini böyle ortada birleştiriyor mesela. Şu an gördüğünüz gibi kitap gibi şu yukarılar ne kadar güzel duruyor.
Evet.
Normal pliye nazaran. Çok çok güzel duruyor.
Bunu müşterilerimiz istiyor mu İsmail?
Bu özellikle yurt dışına, Hollanda'ya, Almanya'ya, Fransa'ya çok gidiyor şu anda.
Ha, yurt dışı müşteriler daha çok istiyor öyle mi?
Daha ağırlıklı, daha ağırlıklı. Ama tabii bilenler, bunu bilenler kesinlikle istiyor zaten.
Evet.
Türkiye'de de istiyor bilenler. Nasıl olmuş? Bir de ben bakmak istiyorum Ahmet Bey.
Güzel.
Biraz da yukarı kaldırabilir misin? Oo, gerçekten çok iyi, çok iyi.
Evet. Duruşu çok güzel oldu.
Aynen, aynen.
Ellerine sağlık İsmail.
Senin de ellerine sağlık. Allah razı olsun. Kanalımıza abone olun, destek verin. Görüyorsunuz işte sizler için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Herhangi bir istek, arzu olursa onu da kesinlikle yaparız. Bugüne kadar Allah'ın izniyle yaptık, yaparız. Hepsini yaparız Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz. Kanalımıza abone olun, destek verin. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkürler.